Evet arkadaşlar, Futbol Gurmesi'nin yeni bir videosuyla daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Football Manager'a yeni başladıysanız ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız, kariyere başladığınızda birden gelen kutunuzda bir sürü şeyler geldi, oyuncuların sözleşmeleri bitiyor, taktik gerekiyor, başkan size bir şeyler söylüyor, kafanız böyle allak bullak olduysa ve ne yapacağınızı şaşırdıysanız bu video tam size göre işte. Ben de Football Manager'a yeni başladığım zaman hatırlıyorum. Ben Football Manager 2020'de başlamıştım. O zaman Epic Games'te bedava verilmişti. Korona zamanında çok fazla boş vaktim vardı. Bilgisayarım çok iyi değildi. Tek doğru düzgün oynayabileceğim oyun Football Manager'dı. Yani sırf bu yüzden Football Manager'a bu kadar vakit ayırıp gerçekten öğrenmiştim. Böyle bir zamanlamam olmasaydı büyük ihtimal ben de 5-10 dakika oynayıp bir şeyleri halledemeyip ne yaptığımı anlamayıp bırakırdım bu oyunu. Ama siz böyle olmayın. Size oyuna başlarken dikkat etmeniz gereken, sizin oyun başlangıcınızı kolaylaştırabilecek birkaç taktikten bahsedeceğim. Öncelikle bence Football Manager'a yeni başlıyorsunuz ve ne yapacağınızı çok bilmiyorsanız takımınızı tuttuğunuz takımı seçin. Yani şu anda çok iyi bildiğiniz, kendi oyuncularını bildiğiniz, nasıl bir taktiksel yapısıyla oynadığını bildiğiniz, hangi bölgelere transfer ihtiyacının olduğunu bildiğiniz, altyapısındaki oyuncuları bildiğiniz bir takımı seçin. Ben çoğunlukla mesela Fenerbahçe'de oynamıştım. Mesela şu anda ben birazcık artık kendime biraz fantazi aradığım için MLS'e yönelmeye başladım. MLS oynamayı öğrenmeye çalışıyorum. Tabii bu lig bambaşka, çok bağımsız şeyleri de var. MLS hani o yüzden çok ciddiye almayın burada. Ama mesela şu anda bir takıma baktığımda ben bu oyuncuların hiçbirini bilmiyorum. Bir tek Şakiri'yi biliyorum. Onun dışında hiçbir oyuncu bilmiyorum mesela. Ligdeki genel yetenek skalasını bilmiyorum. Hangi oyuncunun bu lige uygun olup olmadığını bilmiyorum. Hadi ilk 11 geçtim. Altyapıdaki oyuncuları doğru düzgün bilmiyorum. Hani o yüzden bu oyun daha da kompleksleşiyor bizim için. Yani o yüzden yeni başladıysanız bence direkt takımınızı tuttuğunuz takım olarak seçin ve hatta mümkünse güçlü bir takım olsun bu. Gayet bildiğiniz bir takım olması çünkü altyapıdan hangi oyuncuları getirebileceğinizi, hangi oyuncuları gönderebileceğinizi, nasıl bir taktiksel yapıyla oynamanız gerektiğini, yani en kötü dizilişin nasıl olması gerektiğini yani kafanızda bir algı olarak başlar. O yüzden tuttuğunuz takımla başlamanızı şiddetle öneririm. Mesela bazı kariyerler vardır, işte journeyman görevleri vardır ya da küçük bir kulübü alıp daha da üst düzey seviyelere getirmek vardır. Bunları birazcık daha Football Manager'da ne yaptığınızı bildiğiniz, neyi nasıl yapmaya çalıştığınızı anladığınız o dönemlere saklamanız sizin uzun vadede oyun keyfiniz için çok daha idealdir. Onun dışında oyuna başladığımızda genel olarak önce bir taktik belirlemek gerekiyor. Taktiği nasıl belirlersiniz? Yani taktik, hazır taktikleri indirebilirsiniz. Kendiniz ben yok kendi taktiklerimi yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Eğer kendi taktiklerimi yapmak istiyorsanız kanalımda benim bir sürü taktik videom var. Hem oyuncu rollerini açıkladım teker teker, işte mesela bütün santrafor rollerini açıkladım, bütün ofansif orta saha rollerini açıkladım videolarım var. Hem Oyun kurulumlarını nasıl yapabilirsiniz? Oyun kurulumunda hangi rol nasıl işlev gösteriyor? Bununla ilgili videolarım var. Jürgen Klopp'un, Pep Guardiola'nın build-up'larını bahsettiğim videolarım var. Kanalımdan taktiklerle ilgili her şeyi bulabilirsiniz. Modern oyunlar da var. Eski Türkiye'de kullanılan işte İsmail Kartal taktiği, Okan Buruk taktiği, Fatih Terim taktiği, bir sürü taktik videom var. Onlara bakıp oradan da kendinize uygun taktiği de seçebilirsiniz. Taktiği buradan hallettikten sonra benim size şiddetle önereceğim şey, mesela atıyorum ben şu anda dediğim gibi daha bu MLS'i çok bilmiyorum ama Şakir'i vardı. Şakir'i 8 kanat 10 numara oynayabilen bir oyuncu. Şakir'i aldığımda mesela atıyorum benim taktiğimde Şakir'i ben 10 numara oynatacağım diyelim. Şakir'i ben burada atıyorum taktiğimde enganç oynatacağım. Şakir'e gelin, antrenmanlara geçin ve bu oyuncuya tüm sezon boyunca enganç antrenmanı verin. Bu özellikle ilk başlarda burada takımınızın taktiğe yatkınlığı var. Burada kadro seçim önerisini hızlı seçersek görürüz. Mesela benim şu an takımım bu taktik yatkınlığına çok uygun değil. Ve zaten burada baktığımızda da mevki, rol, görevlere baktı. Bu oyuncuların, yani oynatılan oyuncuların o bölgede ne kadar uyumlu olduklarını bahsediyor. Mesela bunu değiştirince yatkınlık azalıyor, artıyor. Ben Şakir'i diyelim 10 numara pozisyonda kullanacaksam Şakir'i tüm sezon boyunca, yani özellikle ilk başlarda enganç rolü vermem antrenmanlarda onun için çok daha iyi olacaktır. Bu oyuncunun hızlı bir şekilde o rolü öğrenmesini sağlayacaktır. Buradan da onu görebilirsiniz. Buraya tıkladığınızda hangi oyuncunun taktiğe hangi oranda yatkın olduğunu da görebiliyorsunuz. Burada da oyuncu Şakir'in mesela şu anda enganç rolüne hiçbir uyumu olmadığını görüyoruz. Ama Şakir ile birlikte 2-3 hafta bu enganç antrenmanı yaptığında buranın çok hızlı bir şekilde fullendiğini göreceksinizdir. Bütün oyuncularınızı kullanacağınız, yani özellikle ilk 11 oyuncularını kullanacağınız rollere göre bir antrenman vermek ilk başlarda sizin taktiğinizi de oyuncuların çok daha hızlı bir şekilde adapte olabilmesi açısından çok yararlı olacaktır. Taktiği bir kenara geçtikten sonra antrenmanlara geldiğimizde antrenmanları çok kabaca hesaba katarsak zaten ilk başlarda bu ön etap, orta etap şeklinde size biraz bir antrenman sunuluyor. Bunları kabul edin. Onun dışında ben antrenmanları hala bile çok fazla kurcalamayı sevmiyorum. Sadece genel olarak yaptığım şeyler mesela Inter Miami büyük maçtır. Büyük maçlarda büyük maça hazırlık planını görebilirsiniz. Duran topları daha fazla ileriye atan bir taktik. Büyük maçlarda bunu verebilirsiniz. Onun dışında maçlardan sonra maç hazırlığı, maç analizi, bunları sürekli vermenizi öneririm. Ve araya çok yoğun olunmayan vakitlerde de bu dinlenmeden, sosyal aktivitelerden takım kaynaşmasını sık sık eklemenizi de öneririm. Çünkü bu takım kaynaşması hem yorgunluğu çok arttırmıyor ama morali, takım uyumunu acayip arttırıyor. O yüzden böyle takımınız mesela çok fazla kaybetme dönemi yaşıyorsa, çok fazla düşüş geçiriyorsa bunu koymanız sizin için çok iyi öne olacaktır. Çünkü zaten oyunda şu takım dinamiklerinde mesela kulüp atmosferi burada berbat. Bunu yükseltmek için sürekli takım kaynaşması yapmanız çok işinize yarayacaktır. Özellikle oyuncuların da size sık sık böyle gelip işte şundan mutsuzum bundan mutsuzumu bırakmaları açısından da çok işe yarayacaktır. Onun dışında antrenmanları daha detaylı da görmek istiyorsanız kanalımda onunla ilgili bir video var. Ona da bakabilirsiniz. Onun dışında antrenörler kısmına geldiğimizde bakın burada mesela ayarlaması çok iyi olmamış. Buraya hemen yardımcıdan iste derseniz yardımcı çok daha iyi bir şekilde burada hangi antrenörün nerede çalışması gerektiğini ayarlayabilecektir. Baktığınızda hepsi ortalama hafif iş yükü konumuna geliyor. Az önce mesela kırmızıydı. Çok fazla iş yükü vardı. Böyle olursa sizin antrenman kaliteniz de bayağı düşer. Sonra kulüp çalışanlarına gelin. Burada zaten sizin çok rahat bir şekilde liginizin seviyesine göre hangi departmanda ne eksiğiniz var, neyiniz iyi bunu görebiliyorsunuz. Mesela antrenörle taktiksel ve duran toplarda en iyi antrenör ekibi bizdeyken onun dışındaki antrenör ekibimiz pek parlak değil. Buradan baktığımızda antrenör ekibinden özellikle zaten kariyere yeni başlıyorsanız antrenörler, mesela buradan kötü bir antrenör seçeyim. Mesela baktığımızda Lucas Leporus çok kötü bir antrenör. Karşılıklı fesihi hemen kabul ediyorlar. O yüzden daha ucuza bir şekilde gönderebiliyorsunuz. Bunu gönderdikten sonra buradan ilan verip antrenörlük, buradan bütün antrenörlere ilan açabilirsiniz ve bütün antrenörler size gelebilir. Ama çoğunlukla gelen antrenörler o kadar da iyi antrenörler olmuyor. Personel aramadan buradan bunu aratabilirsiniz. Mesela bizim hücumda kötüydük. Hücum ve teknik diyorum. Bunu 15'e çıkarıyorum. Buradan mesela bana gelebilecek antrenör. Buna hemen teklifte bulunabilirim baktığınızda. Buradan da bu şekilde antrenör kalitemizi yükseltebiliriz. Aynı şekilde diğerleri açısından da geçerli. Performans analisti, performans analiz sorumlusu, baş gözlemci, bunların hepsini yükseltmeniz sizin kariyerinizi çok daha iyi seviyelere getirmesi için çok da önemli açıkçası. Özellikle fizyoterapist kısmına çok dikkatli bir şekilde bakmanızı öneririm. Çünkü aynı şekilde burada antrenmanlarda dinlenme kısmını görüyorsunuz. Burada hangi oyuncunun antrenmanı ne yoğunlukla yapacağını görüyorsunuz. Bunu fizyoterapist önerisine bırakmak çok mantıklıdır. O yüzden fizyoterapistinizin iyi olmasına özen gösterin ki zaten bu bölge çok kolay bir şekilde arttırabilecek bir bölge. Mesela fizyoterapist şu anda arıyorum. Personel aramaya geldim. Fizyoterapiste mesela sadece zaten bir tane fizyoterapi kısmının yüksek olması yeterli. Bunu 18'e getirdiğinizde çok rahat bir şekilde bir sürü fizyoterapist görüp bulabiliyorsunuz. Ve bunlara yani birçok takıma da alması çok kolay. Şu anda MLS'e bile 18'lik gücünde bir fizyoterapist getirebiliyorum. Süper Lig'de mesela birçok takıma 20 fizyoterapist olan fizyoterapist çok rahat bir şekilde getirebiliyoruz. Mesela şu anda hemen 2 saniyede Gerçi 3 tane de fizyoterapist alanını 18, 18 ve 20'lik fizyoterapistlerle doldurduk. Ve bunlar geldiğinde büyük bir ihtimal lige göre çok iyi bir seviyede bir fizyoterapist ekibimiz olmuş olacak. Büyük bir ihtimal en üstünde olacak. O yüzden bu bölge arttırabilmesi, geliştirilebilmesi çok kolay bir bölge. Bunu her kariyere başladığınızda, her yeni bir takım aldığınızda incelemeniz gerektiğini şiddetle öneririm. Gözlemcilik kısmı sonra bir noktada önemli olan diğer bir kısım. Burada gözlemciliği ilk başlarda yaparken hepsini, bütün odakları kendiniz ayarlaması birazcık overwhelming olabilir, sizi birazcık yorabilir. Çünkü hem genç oyuncuları aramanız gerekiyor, hem takımınız için ilk 11'leri aramanız gerekiyor. Bu yüzden bu bölgeyi aslında ilk başlarda gene bu gözlemcilerinizi ve baş gözlemcinizi, futbol direktörünüzü iyi seçtikten sonra burayı da, buradaki görevleri de onlara devredebilirsiniz açıkçası. Bu şekilde yaparsanız oyunun ilk başlarında iş yükünüz çok daha azalacağı için birazcık daha keyifli bir şekilde oyuna başlayabilirsiniz. Çünkü oyuna ilk başladığınızda her şeyi kendiniz yapmaya çalışırsanız bu sefer çok bunalabilirsiniz. Çok fazla değişken, çok fazla şey olduğu için burada bazı artık sorumlulukları ilerleyen vakitlerde oyunu daha da öğrendikçe kendi üzerinize alacaksınız tabii ki. Ama ilk başlangıç için bu kulüp çalışanlarına da gözlemciliği vermek çok önemlidir bence. İş yükünüzü bayağı bir azaltır. Ama onun dışında illa ben yapmak istiyorum diyorsanız, mesela Süper Lig'de oynuyorsanız Brezilya Ligi'ne kesinlikle gözlemci atamanızı öneririm. Çünkü Brezilya Ligi'nde hem onun ligi farklı zaman aralığında bittiği için kış transfer döneminde de oyuncu çekebiliyorsunuz. Çok daha rahat bir şekilde çekebiliyorsunuz kış transfer döneminde ve iyi seviyede oyuncular çekebiliyorsunuz. Aynı şekilde Brezilya'dan çok fazla genç yetenek de çıkıyor. Genç yetenek konusunda bir diğer önemli olan ülke de Arjantin. İkisini de gözlemlemenizi önerebilirim. Onun dışında dediğim gibi mesela dedim bildiğiniz bir takım seçin. Premier Lig'i seçmemenizi tavsiye ederim. Çünkü Premier Lig'de çok fazla maç dönüyor. Çok fazla şey oluyor. O yüzden rotasyonu da nasıl döndürmeniz gerektiğini algılayamayabilirsiniz. O yüzden yerel mesela Türkiye'den başlamanız, 3 büyüklerden 4 büyüklerden başlamanız çok daha iyidir. Mesela ben şu anda MLS'e girdim ve şu anda nelerin ne olduğunu bile doğru düzgün bilmiyorum. Transfer gözlemcilik kısmına bir girdim mesela. Burada hayatımda ilk defa gördüğüm bu AO diye bir yer var. MLS'in sistemi daha da bir garip. Onlar böyle NBA gibi böyle draftlı mraflı böyle bir sistemleri var. Mesela şu anda bunu çözmeye çalışıyorum. Yani o yüzden daha oyuna daha yeni girdiyseniz, bir şeyleri bilmiyorsanız direkt tak diye de MLS almayın. Mesela ben Messi'nin takımını alacağım dediğiniz için. Şu anda ben bile çözemiyorum yani neyin ne olduğunu, neyin nerede olduğunu, ne yapılacağını. Oyuncuları alırken bir sürü farklı detay var. O yüzden MLS'ten de uzak durabilirsiniz bence. Onun dışında taktik kısmına geldiğimizde şöyle bir kısım var.
Rakip takım talimatlarını gördüğünüzde burada da asistan menajerinize bu kısmı devredebilirsiniz oyunun ilk başlarında. Sonra bunu ben kesinlikle devretmemeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü buradan gerçekten çok iyi bir şekilde pres şeması oluşturabiliyorsunuz takımınıza. Hangi bölgelere kimlere pres yapacağınızı aslında bu bölge çok ideal bir şekilde etkiliyor. Ama oyunun ilk başlarında daha bir de çok fazla futbol detay bilgisi de olduğu için bunları hani kafanızı çok yormak, kafanızı çok karıştırmak istemiyorsanız buraya sorumluluklardan yardımcı antrenörünüze devredip yardımcıdan iste diyerek de rakip takım talimatlarını yardımcının vermesini isteyebilirsiniz. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda bu bölgeyi birazcık daha kurcalamanızı öneririm. Ama oyuna daha yeni başladıysanız, daha hiçbir şey çok doğru düzgün bilmiyorsanız buraya buna vermek maçlarda kazanma sıklığınızı da arttıracak bir noktadır. Asistan menajer seçimi de bu yüzden önem arz ediyor bence. Antrenör seçime geldiğimizde mesela asistan menajerimizde tabii ki de çok fazla dikkat edebileceğiniz yerler var. Ama ben genellikle taktiksel bilgi birikiminin yüksek olmasına özen gösteririm. Mesela bu asistan menajerim baya kötü bir seviyede. Futbolcu idari yeteneği, futbolcu yeteneği değerlendirmeyi o kadar ciddiye almıyorum. Çünkü genelde ben ilk 11'imde oynayacak oyuncuları kendim belirliyorum. Asistana göre çok sormuyorum. Yani zaten kafamda Şakir'i 10 numara oynar, bu burada oynar, şu şurada oynar. Onu kendime göre belirliyorum. O yüzden oyuncu yeteneği değerlendirmeyi o kadar yüksek olmasına önem göstermiyorum. Ama taktiksel bilgi birikiminin ve futbolcu idari yeteneğinin yüksek olmasına önem gösteriyorum. Taktiksel bilgi birikimi mesela hazırlık maçlarında oynarken hangi taktiğin antrenmanın yapılması konusunda da size çok fazla yarar sağlarken aynı şekilde bu tarz attribute'lerin yüksek olması karşı takım analizi yapma konusunda da onu başarılı bir seviyeye getiriyor. Futbolcu idare yeteneği de genel olarak sizin bütün kulüpteki algının, havanın, futbolcuların ne kadar mutlu olduğunun birazcık daha onun şeyini arttırıyor diyebiliriz. O yüzden asistan menajer seçimi de gayet önemli. Tüm bunları yaptıktan sonra aslında oyuna yani başlamaya gayet yeterli olduğumuzu söyleyebiliriz. En son bir kadroya gelirsiniz. Burada sözleşmesi bitmekte olan oyuncuları görmek için hemen buraya bitişe tıklayıp bakabilirsiniz. Mesela bizim şu anda bu kiralık oyuncumuz, onu boş verelim. Burada bazı oyuncularımızın sözleşmeleri bitiyor. Bunlara tıklayıp bunlardan hangileriyle sözleşme yenilemeniz gerektiği, yenilememeniz gerektiği size kalmış bir detay. Burada onların temsilcileriyle konuşup fiyatlarına göre sözleşme yenileyebilir ya da yenilemeyebilirsiniz. Ama ilk başlarda bu sözleşmesi biten oyunculara dikkat etmeniz çok önemli. Çünkü kış transfer sezonu geldiğinde artık oyuncular başka rakip takımlarla da sözleşme yapmaya başlayabiliyor. Oyuncularınızı bedava kaybetmek istemezsiniz. Onun dışında son birkaç detay olarak verebileceğim size neler var dersem, Bir de genelde oyuna yeni başlayanların kafasını çok karıştıran bir nokta oluyor. O da buradaki bu yıldızın neye göre olduğunu anlama konusunda. Bu yıldızlar oyuncuların aslında genel yeteneğini değil, sizin takımdaki yetenek seviyesine göre ne seviyede olduklarını belli ediyor. Yani mesela burada baktığımızda bizim Şakir'in 4 yıldızlı olduğunu ve Rafael Sikoz'un 4 yıldızlı olduğunu görebiliyoruz. Bu Şakir'in ve Rafael'in yetenek skalasının takımdaki en üst seviyedeki oyunculardan biri olduğu anlamına geliyor. 4 yıldız, 4,5 yıldız, 5 yıldız artık süperstar olurken 3 yıldız ilk 11'iniz için ideal oyunculardır. 2,5 yıldızla 2 yıldızlar takımınızda artık böyle rotasyon seviyesinde olabilecek oyunculardır. O yüzden siz aslında takımınıza ne kadar, yani ben mesela atıyorum Messi'yi takımıma çeksem Şakir birden 4 yıldızdan 3,5 yıldız seviyesine düşecek. Çünkü Messi 5 yıldızlık bir oyuncu benim sistemim için. Yani mesela bu takımda şu anda Marcus Pineda 3 yıldızlık gözüküyor ama ben bu oyuncuyu mesela Trabzonspor'a katsam büyük bir ihtimal 2,5 yıldız gibi gözükecek. Çünkü bu oyuncu Trabzonspor seviyesi için mesela düşük seviyede bir oyuncu. Yani aslında bu oyuncunuzun genel yeteneğini değil, sizin takımdaki bütün oyunculara göre yeteneğinin ne kadar iyi olduğunu gösteriyor. O yüzden aslında oyuna ilk başlayanlarda şöyle bir algı oluşuyor. Ben bütün oyuncularımı 3 yıldız, 4 yıldız seviyelerine getirmeye çalışıyorum gibi bir algı oluşuyor. Bunu asla yapamazsınız. Çünkü siz zaten bütün oyuncularınız mesela Muhammed Salah'ları, Neymar'ları, şunları bunları kattığınızda artık mesela hala elit olan bir oyuncu sizin takımınızda 3 yıldız olacak. Yani çünkü o sizin genel takımınızın yetenek skalasına göre belli oluyor. Bahsetmek istediğim bu. O yüzden aslında bu yıldız seviyeleri tabii ki de önemli ama bu sizin takımınızın içi için önemli. Bunların hepsinin yani 3, 4, yani bütün ilk 11 oyuncularımın 4 yıldız olması gibi bir şey olamaz. Yani öyle bir şey olursa bu sizin rotasyondaki oyuncularınızın çok kötü olduğu anlamına gelir. O yüzden burada ilk 11'indeki yıldızları da o kadar dikkate almamanızı öneririm. Aynı şekilde mesela kadronuzun gücü çok düşükse de aslında seviyesi çok düşük olan, ligin çok altında olan bir oyuncu sizde 4 yıldız gözükür. Çünkü zaten kadronuz çok düşük. Bunu da söyledikten sonra bence oyuna yeni başladıysanız bunların her şey çok ideal. Kanalımda da bir sürü taktik videosu var, rol anlatım videoları var. Yeni başlayanlar için bir sürü rehber içerikleri var. Onları da göz atarsanız çok sevinirim.